Ya ama güzel düğün oldu ya. Ben çok eğlendim.
Beklediğimize değil değil mi?
Evet. Herkese çok güzeldi ya. Neler yapmışlar bize. Ah, burayı toplamamız lazım Ömer ya.
Bir cüzdanı düşürmüş.
Aa.
Neyse yarın veririz ya. Hı.
<laughs> Nasıl bu kadar yakışıklı olabiliyorsun ya?
O senin güzel bakan gözlerinden olabilir.
Ben nasıl her seferinde sana bu kadar aşık oluyorum?
İyi bir adamım. Ondan olabilir belki.
Bir tek o değil. Hem iyi bir adamsın, hem zekisin, hem yakışıklısın. Olamaz ya. Olamaz bak sinir oluyorum ha.
Sen pişman mısın benimle evlendiğine?
Hayır. Hiç pişman değilim. <laughs> Seni çok seviyorum. <laughs> Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun beni. Ne oluyor ya?
Sen gitmedin mi lan? Ne yavaş yavaş geliyor? Ne istiyorsun oğlum?
Gördüm.
Oğulcan ne oldu? Bitti düğün, bitti.
Cüzdan gördünüz mü?
Ha, senin bu. Ah, hadi. Hadi. Hadi git. Hadi, hadi. Ne var oğlum?
Tolga ne kötü giyinmiş.
Başlatma şimdi Tolga'nın iş sırası değil. Hadi. Hadi.
Hele Yasmin'le çekimleri.
Ya Oğulcan hadi. Hadi görüşürüz.
Gider misin?
Kurban olurum lan size.
<laughs>
Benim hiç olmadı ya. Allah'ım ya.
Çok sinirim bozuldu ya. <laughs> Ay Oğulcan ya. Lisede de böyleydi işte bu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.